Arkadaşlar herkese selam. Bu videomuzda sizlerle birlikte Ripple XRP cephesini analiz edeceğiz. Fiyat direnç seviyesinde güzel de bir yükseliş verdi Ripple Coin. Boğa sinyalini veriyor arkadaşlar. Bu videoda da Ripple'ı grafikler üzerinde hangi seviyelere gelir ve 2026 yılı içerisinde Ripple XRP cephesinde ATH görür müyüz? Bunları bir ele alalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Ufakta bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı FRINK Coin ön satış projesi. Günlük %2 olarak fiyat yükselişi mevcut arkadaşlar. Günlük %2 yükseliyor fiyat. Ayrıca airdrop var. Airdrop ücretsiz. Airdrop'a katılarak 1000 FRINK Coin alıyorsunuz. Bakın 1000 tane FRINK Coin'i doğrudan airdrop'la ücretsiz bir şekilde alıyorsunuz. Eğer ön satışa da katılmak isterseniz Buy Coin sol kısımda bakın Buy Coin var. Kaydolduktan sonra buradan Buy Coins diyerek Tether TRC20 yani USDT dolar bazında almak istediğiniz miktarı yazıp confirm dediğinizde çıkan cüzdan adresini kopyalayıp ön satışa bu cüzdan adresine gönderim sağladığınızda katılabiliyorsunuz. Dediğim gibi airdrop ücretsiz. Ön satışa katılmak isterseniz de fiyat oldukça düşük. Günlük %2 yükseliyor. Gel gelelim konumuza. Fiyat 2.30 dedik seviyesinin üzerine çıktı. Daha önce düşüş yaşanırken spot ETF'lere ilginin arttığını konuşmuştuk. Düşüşü fırsat bilenler kısa vadede ciddi kazançlar elde etti. Ripple yeni bir boğa, altcoin boğa koşusu fitilini ateşleyebilir dedik. Piyasa ısınıyor, gözler Ripple'da diye ekledik. Şimdi piyasa özellikle altcoin fitilini ateşleyebilir, boğa koşusu fitilini dediğimiz noktada Ripple başı çekiyor arkadaşlar. Öncelikle Ripple burada 2.68 direncini görebilirse %14 ile daha %13 %14 ile işte o zaman tadından yenmez. Ripple'ın 2.68 direncini görmesi demek Ripple için en azından kısa vadede 2.68'de kırıp 3-3.5 dolarları test etmesi anlamına geliyor. Şimdi Ripple'da düşen trend bariz bir şekilde şu şekilde belliydi. Bakın bu düşen trendin hani dar alan dediğimiz dar alan kısmında görmüş olduğunuz üzere tam dar alandan yükseliş verdi. Düşen trendin tam dar alan artık yükseliş sinyali vermesi gereken noktada grafik başarılı bir şekilde çalıştı ve burada yükseleni başarılı bir şekilde verdi arkadaşlar. Şimdi sırada ne var? Dirençleri kırması. Direnç 2.56 kırılırsa 2.60, 2.70 seviyeleri, yani yine söylüyoruz kısa vadede %15, %20 Ripple hareketi gelecektir. Ripple'daki tabi bu hareket neden kaynaklı hocam diyenler var. Bunun için şunu söyleyebiliriz. Ethereum yükseliyor. Ethereum 2100 dolardan bakın 2180'lerden 2240'lara yükseldi. Ethereum'da burada da bir akümüle dediğimiz yatay kanal söz konusu. Ethereum bu yatay kanaldan çıkabilirse ki 2150, daha doğrusu 3150 dolar Ethereum'un kritik direnciydi. 3150 doları kırdıktan sonra ne yaptı? Şu an görmüş olduğunuz üzere Daha doğrusu 3240 dolarları iğneledi. Burada Ethereum kritik direnç 3500'ü kırabilirse, yani yaklaşık %9 %10 Ethereum hareketi verirse, sadece Ripple'da değil, tabi Ripple'da yükselecek ama altcoin'lerin çoğunda %10 Ethereum hareketi altcoin'lerin çoğuna %30 %40 olarak yansıyacaktır. Yani Ethereum'un, özellikle Bitcoin'in arkadaşlar yükselişinden iyi etkilenemedi Ethereum. Şimdi Bitcoin 126-127 bin ATH seviyelerini ne zaman tazeledi? 5 Ekim tarihinde tazeledi. Bitcoin bu seviyeleri tazelerken 5 Ekim tarihinde Ethereum hangi seviyedeydi? Hemen sizlerle bir kontrol etmek istiyorum. Ethereum 4700 seviyesindeydi. Yani Ethereum ATH'ını 4700, hatta şöyle göstereyim 4900'lerle gerçekleştirdi. Ama Bitcoin çok ciddi yükselmişti. Bitcoin'in bu yükselişine Ethereum'un en aşağı yaklaşık 6500 dolarlara gelmesi gerekiyordu. Ne yazık ki olmadı. Ama bu olmayacağı anlamına yine söylüyorum. Gelmiyor. 2025 senesi, yani geçtiğimiz sene Bitcoin güzel yükseldi. Evet. ABD borsaları çok ciddi kazanç aldı. Evet. Ama 2026'da bizim şimdi gözler Ethereum önderliğinde arkadaşlar, altcoin'lerde. Yani altcoin'lerde rally bu sene daha da kuvvetlenecek gibi duruyor. Hatta gelecek gibi duruyor. Bilginiz olsun. Detaylar geldikçe konuşuruz ama şu an için durum vaziyet bu şekilde. Ethereum'dan da yine söylüyoruz, umutluyuz. Bu durum altcoin'lere, nitekim şeye de Ripple XRP'ye de pozitif yansıyacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın. Ayrıca aşağıdaki linklerle ücretsiz airdrop'a katılın. Airdrop ücretsiz arkadaşlar. 1000 FRINK coin benim referans linkimle kaydolanlara doğrudan veriliyor. Burada bakın Twitter, Telegram'larını takip alın. Daha sonra burada bu coin var. Bu coin'e de tıklayın arkadaşlar. Almak isterseniz %2 her gün yükseliyor fiyatı. Şu anki fiyat 60.95'lerde. Yarın 62 olacak fiyat. Bu şekilde üstüne katarak en nihayetinde listelenecek. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.